Kendi Bilgini Ölç kanalına hoş geldin. Umarım bilgin ve zekan iyidir. Bilgin ve zekan iyiyse sana soracağım sorunun umarım cevabını verirsin. Hadi bakalım sorumuza geçelim. Evet, dün ne yapmıştık? on dördüncü sorumuzu sormuştuk. Bugün ise sana on beşinci sorumuzu soracağız. Hazır mısın? Sorumuz gelsin. Aşağıdaki gezegenlerden hangisinin halkaları vardır? A. Mars, B. Jüpiter, C. Venüs, D. Merkür. Evet. Yorum yapacağın otuz saniye başlatacağım. Ama ilk önce yorumu yaparsan en azından bilmişmişim, bilememişmişim bu şekilde öğrenebilirsin. Ve hazırsan otuz saniyeni yorum yapacağın otuz saniye başladı. Evet. A yazabilirsin, B yazabilirsin. Hızlı olsun diye. Evet, son on beş saniye kaldı. Sence hangi şık? Aklındaki şık ne? Evet. Hadi bakalım. Umarım bilmişsindir. Süremiz bitti. Evet. Sorumuzun cevabını açıklıyorum. Evet. Umarım bilmişsindir. Tabii ki sorunun cevabı B. Jüpiter'di arkadaşlar. Evet. Bu sorunun cevabını bildiysen videoyu beğenmeyi, bilmediysen bir sonraki videodan haberdar olmak istersen kanala abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.